Kuşçular ve kelebekçiler dünyasından herkese merhabalar arkadaşlar. Enfes güzel böyle şu renge boya posa bakın arkadaşlar. Ne diyorlar İbo buna?
Kefçil.
Kefçil diyorlar. Çorum'la beyazımız da arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı da bir yüksek. Yeni açtık Çorum'un kanadını da. İnşallah iner. Beyazın peşine takıldıysa inşallah iner. Evet. Kuş açmış ha İbo, değil mi?
Alçalıyorlar.
Alçalsınlar, bırak. Evet, İbo iş başında. Evet, İbo yakaladı. Nasıl İbo? İbo bu işin ustası ya. Artık usta olmuş. Erkek mi?
Erkek erkek.
Hey maşallah.
Çorum iyisi. Çorum daha iyi.
Kanatlarında falan var mı İbo bir bağlantı falan?
Yok. Şu Çorum'u indirelim mi?
Ya geliyor geliyor. Evet arkadaşlar, Çorum'un kanadını yeni açtık. Gördüğünüz gibi sıkıyor. Beyaz bu. Çorum mu?
He.
Yeni açtık kanadını. Saatlik Mardin gibi uçuyor. Tamam İbo geldi artık. Evet, gördüğünüz gibi ilk defa uçtu. Hadi lan. Askıda kalıyor ama. Hey maşallah. Hey maşallah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İlk defa uçtu. Bayağı da uçtu böyle. Bizim gördüğünüz gibi şu çakmaklı çorumumuz. Kanadını yeni açmıştık. Bayağı bir bulut oldu. Dedik gider ama gitmedi.
Çok güzelmiş ama kuş ya.
Harbi mi lan İbrahim? Kanadı falan nasıl? Açık mı? Yeni mi açmışlar?
Yok canım.
Başka bir kaçakta görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. İbo, söylemek istediğin bir şey var mı?
Aras Baba'ya selam.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.